Bu genelde medikal uygulamalarda, bu hyaluronik asit uygulamalarında ne yapıyoruz? Orta yüzü destekliyoruz, şakakları destekliyoruz, lifting için uygulamalar yapıyoruz. Çene hattını belirginleştirmek için, çene ucunu belirginleştirmek için uygulamalar yapıyoruz. Bir de aslında gözden kaçan sizin gibi bir grup hasta var. Ben çok dikkat ediyorum. Yaşınız daha genç olmasına rağmen burada bir katlantı var, değil mi?
Hı hı.
Bu katlantı aslında yaşla beraber, bak şimdi etrafındaki yaş almış insanlara, ileri yaşlara ne oluyor? Burası böyle katlanıyor. İşte bu bölgenin düzelebilmesi, düzelmesi aslında sizin çenenizin daha güzel gözükmesini sağlayacak. Yani amaç burayı büyütmek değil, amaç buradaki katlantıyı düzeltmek. Bunun için nasıl bir yol izliyoruz?
Hı hı.
Bunun için bu iki dudak altındaki bölgeden giriş yaparak belli noktalardan kanülle, yani oraya böyle dolgu yaparak amaç burayı böyle şişirmek, büyütmek değil, dudağına e, yapısını bozmak da değil.
Hı hı.
Kanülle girerek, kanül ne olduğunu biliyorsun, kanülle girerek künt bir şekilde bu bölgeye fan şeklinde her iki taraftan uygulama yaparak bu bölgenin daha güzel, daha düzgün gözükmesini sağlıyorsun ki çene hattı da belirginleşsin, dudak yapın daha güzel ortaya çıksın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü özellikle sizin böyle karşı bakıştaki fotoğraflarda burası böyle gölgeli gözüküyor.
Aynen.
Yandan bakıldığında burası resmen katlanmış.
Evet.
Yaşınız daha çok genç olmasına rağmen aslında ileri yaşlı hastalar gibi burası böyle. Bu yapısal bir şey, genetik bir şey.
Hı hı.
Biraz da sizinle alakalı bir şey ama düzeltilebilir.
Annemde var zaten.
Uyguladığımız üründe hyaluronik asit, hyaluron.